Bu bestemizde konu aldık en değerliyi, bize gerçek sevgiyi öğreten bir kişiyi, kendi canını düşünmeden veren birisi. Asla ölçülemez ki annelerin değeri. En kötü gününde her zaman yanında olur. Hastalandığında gece başında hep durur. Onun evladı olmak benim için bir gurur. Sen mutluysan eğer annen illaki mutludur. Bazen ona kızarsın, kalbini de kırarsın. O sana bir şey demez, sen bunun farkındasın. Yaptığın hatayı en sonunda sen anlarsın. Sonra gider annene sımsıkı sarılırsın. Söyleyin sizler bana kim yalnız bırakmadı? Kardeşin mi manitan mı hiç hata yapmadı. Eninde sonunda onlar da seni bıraktı. Annenin yerini hiçbirisi alamadı. Peygamber Efendimiz demiş ki zamanında, o cennet annemizin ayağının altında. Annene kızarken sen bu cümleyi hatırla. Bir de annesi olmayanları düşünün ya. Anneni birdenbire kaybettiğini düşün. Unutmayın, haber vermeden geliyor ölüm. Bundan sonraki hayatım olur bana zulüm. O zaman ben bu yolda tek başıma yürürüm. İçiniz karardı belki de bu satırlarda. Ama bunlar hayatın gerçekleri, unutma. Umarım bestem ders olmuştur bazılarına. Anneler kutsaldır, sen aklından hiç çıkarma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.